Evet sevgili dostlar, bu videomuzda ezanı anlatacağız. Ezanın faziletini anlatacağız. Ezanla ilgili kıssalar sizlere aktarmaya çalışacağız. Ezan içinde neler yapılacak onları da söylemiş olacağız. Ama mutlaka ve mutlaka kanalımıza abone olun. Kardeşlere tavsiye edin. Bildirim zilini açın ki diğer videolardan da haberdar olasınız. Evet sevgili dostlar, Allah Azze ve Celle'nin rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, hidayeti evvela üzerinize olsun. Efendim saniyen ezandan bahsedeceğiz. Yani ilahi bir çağrı, ilahi bir çağrı. O ki şudur sevgili dostlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hoca efendiler diyor ya. Hani bir söz var şairin de ifade etmiş olduğu şekilde. O söz nedir? Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi benim yurdumun üstünde inlemeli. Ne kadar güzel söylemiş söyleyen. Zira bu ezan ilahi bir çağrı, Allah'a davet, peygambere davet sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili dostlar, ezan okuyan ezanı okuyor değil mi? Okurken neler söylüyor? Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor değil mi? Bu söz, bu ilahi Allah Azze ve Celle'nin efendim çağrısına icabet etme noktasında çok güzel bir efendim çağrı. Zira sevgili dostlar, bunun sebebiyle namaza gidiyoruz. Bunun sebebiyle Allah'a gidiyoruz. Bunun sebebiyle Allah'ın huzurunda durma vaktimizin geldiğini ifade ediyoruz. Müezzinler çok uzun boylu olacak. Nerede? Cennette. Niçin? Bu ezanı okudukları için. Ezanı okudukları için. Ezan o kadar büyük bir mana ifade ediyor ki yerler gökler ezan sesini duyduğu zaman şahitlik yapacak. Sesin nereye ulaştı? Semaya. Sema senin için şahitlik yapacak. Dağlar senin için şahitlik yapacak. Peki sevgili dostlar, ezan okuyan bu kadar güzel faziletleri ele geçiriyor. Biz dinliyoruz mu ezanı? Burası çok önemli. Dinliyoruz mu? Eğer dinlemiyorsak ezanı okuyan kazandı fakat biz kaybettik. Hocam peki ne yapmamız lazım? Ezanı okurken dinlememiz lazım. Diyeceksiniz hocam niçin? Bir tane demirci var. Demin kardeşimiz konuştu bunu, anlattı, ifade etti. Dedi ki hocam bir demirci vardı eskiden Osmanlı döneminde. Adam işine başladığı andan bitiş anına kadar, dikkat edin bitiş anına kadar devamlı çalışırmış. Çekiç durmadan örs devamlı dövermiş. Ama ezan geldiği anda Hoca Efendi Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği anda bizimkinin çekici dururmuş. Ama nerede? Allahu Ekber sesi neredeyse çekiç de orada dururmuş.
Eğer ki vurduğu noktadaysa orada ezanı dinlermiş. Fakat dinlerken de şunu yapıyor. Nedir o? Hoca Efendi Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince bizim demirci de Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber yine müezzin deyince demirci de yine Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Eşhedü en la ilahe illallah dediği zaman demirci de eşhedü en la ilahe illallah diyormuş. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyince demirci de eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyor. Ama derken de şunu yapıyor sevgili dostlar. Nedir o yaptığı şey? İki parmağını, baş parmaklarını öpüyor. Öptükten sonra gözlerine çekiyor. Habibi ve kudreti ayn diyor. Habibi ve kudreti ayn lafzını söylüyor demirci. Niye? Çünkü Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem, gözlere şifa. Onu söylediği anda bu gözlere şifa oluyor sevgili dostlar. Bu gözlere ne oluyor? Şifa oluyor. Peki hayyâle salah deyince la havle ve la kuvvete illa billah. Hayyâle salah deyince la havle ve la kuvvete illa billah. Hayyâlel felah deyince la havle ve la kuvvete illa billah diyor demirci. Niye? Allah Resulü'nün ifadesi bu sallallahu aleyhi ve sellem. Peki müezzin ezanı bitirdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Demirci de yine Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah deyince demirci de la ilahe illallah diyor. Ezanı dinliyor. Bir taraftan da ezanı diliyle tekrar ediyor. Ama Resulullah'ın söylediği şekilde. Peki ezan okuyan kazandı mı? Kazandı. İlahi çağrı ortaya çıkmış oldu. Cennette en uzun boy müezzinlere verilecek. Peki bitti mi? Bitmedi. Allah Resulü'nün ifadesi sallallahu aleyhi ve sellem. Kim ezanı bu şekilde tekrar ederse vecebet, ona cennet vacip oluyor. Ona cennet vacip oluyor. Allah Azze ve Celle ona cennet nimetini veriyor. Peki bitti mi? Bitmedi. Peşinden de Allahümme Rabbe hâzihi tâveti tâmme âti Muhammedin vesilete vel fadilete vel derecete rafi'atel âliye ve ba'asun makâmen mahmuden illezî mâ vaadde hallet lehu şefaat ya Resulullah. Veyahut da mâ vaadde'ye kadar duayı yaparsa vecebet lehu şefaati diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şefaatim ona vaciptir diyor. Peygamberden bir güzellik alıyor. Bir taraftan cennet nimeti, ezanı takip etmesi hasebiyle, diğer taraftan da Allah Resulü'nün şefaatine nail olma güzelliğini yakalıyor. Şefaat derken şefaat iki yerde veriliyor. İki yerde veriliyor. Birincisi nedir? Menzara kabri ve cebetlehu şefaati diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim benim kabrimi ziyaret ederse ona şefaatim vaciptir. Bir bu. İkincisi nedir? Ezanı kim takip ederse, peşinden de ezan duasını okursa Vecebet lehu şefaati diyor. Şefaatim o kimseye vaciptir. Sevgili dostlar, şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi benim yurdumun üstünde inlemeli diyen şair niçin söylüyor? Ezanın kıymeti kıyamete kadar bu şekilde devam edecek. Kıymetli hazineler nerede cereyan edecek? Sende ve bende cereyan etmesi için ezanı takip edelim. Ezanı takip ederken de mutlaka ve mutlaka müezzini takip edelim. Müezzin ama işimiz ne olursa olsun. Kur'an okuyorsak Kur'an'ı kapatıp ezanı takip edelim. İş yapıyorsak demircinin yaptığı gibi örsümüz olduğu yerde duracak ama dilimiz ezanı takip edecek. Zira ezana yapılan bu hürmet kişinin cennete girmesine ve Resulullah'tan bir şefaat almasına sebep olacak bir güzelliktir. Onun için ezanlar okunacak. Onun için ezanlar dinmeyecek. Onun için ezanları takip eden bizler ezana da ne yapacağız? Bu şekilde hürmet göstereceğiz. Yoksa müezzin efendi ezan okurken sırf müziği kapatmamız veyahut da işi bırakmamız yeterli mi? Elbette ki yeterli ama dilimiz de bu şekilde eğer ki ezanla uğraşırsa, ezanla bu şekilde efendim ifadeleri gerçekleştirirsek işte o zaman kazancımız iki misli daha artmış olacak sevgili dostlar. İşte ezanı sizlere kısaca aktarmaya çalıştık. Ama ezanda çok büyük bereket var. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İki şey var ki bu iki şeyden sebep siz kurra çekerdiniz diyor. Nedir onlar? Biri ezan okumak, diğeri ise ön saf diyor, ön saf. Ön safta cemaatle namaz kılmak. Şimdi iki şey. Demek ki kurra çekecek kadar kıymetli bir şey. Ama hocam diyeceksin benim sesim yok. Bırak sesi güzel, güzel olanlar okusunlar. Okusun ama senin de yapacağın bir iş var. Ezanı takip et, onun bereketinden, onun güzelliğinden sen de cennet nimetine ulaş. Bakın dikkat edin. Ezanı okuyan güzel bir şekilde okudu. Bazen müezzinlerin o güzel ezanından sebep şehadet getiren Müslümanlar var. Şehadet getirip de Müslüman olanlar var sevgili dostlar. Hocam benim sesim güzel değil. Ezan okumaya da çok hevesliyim ama ne yapabilirim bu noktada dersen işte sen de ezanı takip edenlerden ol. Ezanı nasıl takip edecektik? Hoca Efendi Allahu Ekber, Allahu Ekber derken sen de aynısını söyleyeceksin. Eşhedü en la ilahe illallah derken aynısını, eşhedü enne Muhammedun Resulullah derken aynısını söyleyip iki tane efendim baş parmağını öpüp gözlerine çekeceksin sürme gibi. Hayyâles selah ve hayyâlel felâde la havle ve la kuvvete illa billah diyeceksin. Ondan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber de aynısı. La ilahe illallah derken de la ilahe illallah deyip cenneti hak eden kimselerden olacaksın. Bakın ne kadar kıymetli. Ezan okuyan nasıl kıymetliyse dinleyenin de bu şekilde kıymetli olması ne kadar hoş değil mi sevgili dostlar? Onun için yüce dinimizin bize bırakmış olduğu bu güzel emaneti kıyamete kadar götürme adına inşallah bunları yapalım. Tabii ki Rabbime emanet ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Efendim Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet ediyorum. Rabbim Celle Celaluhu Celle Şanuhu her daim ezanlarımızı baki kılsın. Ezan okuma noktasında da müezzinlerimize Allah güzellik verdiği gibi seslerini de ezanlar sebebiyle yükseltsin ve yüceltsin. Peki. Ve ahire davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.